Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?
Mükemmel bir video ile birlikteyiz. Bu kutular 1,5 aydır fazla olabilir ha, değil mi? 1,5-2 aydır içinde bunun. Hatta Lego videosundayken de göstermiştik bu kutuları ama açmamıştık. Yüzüm gözüm şiş, yeni uyandım bu arada, kusura bakmayın çılgın şarkiler. Alper abiden almıştık bu araçları da. Tabii yangın tüpü benim. Bunu nereye koyalım ya? Kutuların içinde kumandalı araba ağırlıklı ama tabii model arabalar da var. O gün karambole geldi. Abi her şeyi at içine ver dedim. Sürpriz şeyler de çıkabilir. Kutuları eve çıkaracağız ama abi burası var ya bak, gerçek anlamda Şampiyonlar Ligi. Bu iki koliyi yukarı çıkaracağız. Gogo yardım etmen gerekiyor yalnız. Ya da yine üst üste koyacağım, öyle çıkartacağım onları. Sen şu evin anahtarını al da herhangi bir olayda kapıyı açarsın. Şu açıyor zaten apartmanın kapısını. Normalde millet kumandalı araba alır. Biz kumandalı araba koleksiyonu alıyoruz. Çılgın şarkılar bunu hak ediyor ya. Eyvah eyvah eyvah. Oğlum bu ağır ha. Dur bakayım, dur. Sakin olun. Bir dakika dur. Sakin, çözeceğiz abi, dur. Tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de. Sen kapıyı kilitleyip onu da halledeceksin.
Araba anahtarını da ver.
Bir dakika dur, eyvah dur.
Ver babacığım. Onlar nasıl olacak?
Şu kaskı da al, kaskı. Kask olsun ya. Al şu bagaja koy. Şu halimize bak ya. İnsanlar bakıyor. Kediler miyavlıyor. Çocukmuş lan. Bu arada gerçekten heyecanlıyım. Şu koliyi arabanın içinde 1,5 ay beklettim. Abi hiç mi arabanın bagajını açmadım, bir yere gitmedim? Vallahi gitmedim. Lastikler bile inik. Sakin ol, alacağım. Bismillahirrahmanirrahim Süleymanoğlu. Tanrım bana güç ver. Biliyorsun sen de ince ince. Oğlum evde gerçekten yer kalmadı bu arada. Gücüm tükeniyor. Tanrım bana Abi insan koli koli araba almaz. Kollarımı hissetmiyorum. Herkese selamlar. Aşağıda birazcık tedirginim abi. Yaşlı teyze tepede böyle.
Ne bu be? Aysel. Bu ne be?
Bunlara maruz kalıyorsun. Kumandalı araba olayına pek hakim değiliz. Yani şimdi tamam, bizim evimizde de vardı böyle 5-10 tane ama şimdi bunlar farklı, biraz daha profesyonel araçlar olduğu için pek bir bilgim yüzü yok. Alper abiden bunları alırken dedi bak Mesut al git. İlk videoda hatırladınız mı? 555 araba almıştık. Seçme hepsini, al git, en çok sana yakışır demişti. Bunları da al git dedi. Al git.
Al en çok sana yakışır tarzında uyarılıyorum ve bunların hepsini aldım. Hızlı hızlı çıkartacağım hepsini. M3 GTR mı bu?
Aynen.
Mekanizmanın üzerine bunlar yerleştiriliyor. Hafifler zaten gördüğünüz gibi. Rüzgarlık yok. Kutunun içinden bir yerden çıkacak bu. Egzozları falan. 1.18 ölçeklere sahip. Aynaları da var bak, kıyamam. Yani o malzemeden kaçmamışlar ve sticker'dan farlarını, ızgaralarını yapmışlar. Şöyle koyalım abi. Ve hemen ardından Lamborghini Murcielago Nico.
Tun tun tun.
Nikko her zaman iyidir. Çift çıkış egzoz yine bunlar da sticker olarak yapıştırmışlar. Yani herhangi bir far detayı camdan değil. Hafif olsun diye iyice stickerları yapıştırmışlar ama aynaların detaylarını yapmışlar. Bu da M3 gibi üste geçiyor. Az sonra zaten bunları takacağız ait oldukları yerlere. Ben sadece kutu içeriklerini göstereceğim hızlı hızlı. Çünkü burası çok karışık. Subaru Impreza. Subarucular başta ben. Geçen videoda Premium Subaru açmıştık. Onu devam ettiriyor. Rally versiyonu. Aynaları falan gayet iyi. Subaru'nun orijinal rengi. Laciverti makbul bunu biliyorsun. Aynaları falan her şey güzel. Spoiler'ı da kocaman. Ve Ferrari Enzo. Bir tık hasarlı, önden bir çıtlatmışlar onu.
Araziye girmişler.
Ama kasa olarak çok iyi değil mi lan?
Güzel. Biraz sevgiye ihtiyacı var.
Sevgi. Sevgi vereceğiz ona. Ve bitmiyorlar abi. Bir tane de lan bir tane daha Enzo. Yani plakalarına kadar aynı. İki tane almış adam.
Bir dürüm alanı bir dürüm hediye.
Ay ne oldu böyle Mehmet?
5 tane 1.18 aracımız kutudan çıktı ve en karışık kısma geliyoruz. Bu gerçekten bir elektrikçi, kumandalı arabalardan çok iyi anlayan bir adam. Bir tane usta. Hepsi bir araya gelse bu işin içinden çıkar. Lego çıkmazına girdiğim gibi bir çıkmazın içine düştüm. Abi bu ne ya? Yani şu kumandalar zaten efsane ve gerçekten pahalı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
En azından onun kime ait olduğu konusunda sıkıntı çekmeyeceğiz.
İleri geri şeyi burada ha, galiba değil mi bu? Bu sağ sol. Bunlar ne oğlum böyle?
Biri lastik ayarı.
Aha! Açıldı lan, ışığı yandı. Toz bağlamış üstü ve antenleri de açıldı. Çok havalı değil mi ya? Gelmişsin Gazi Osman Paşa meydanında böyle. Ferrari falan geçiyor. Gerçi biri gelir üstüne basar direkt. Bizde şans yok. Kumandaları hızlıca çıkartacağım. Az öncekinin farklı versiyonu bu arada. Pil hazneleri burada tabii. Onları da bir gösterelim. Nasıl pil alıyor bu ya? Elektrikçi kankalarımla birlikte bunları çözeceğiz artık. Bir Nikko kumanda daha. Az öncekiyle aynı bu ikisi.
O zaman işler karıştı.
Of, 3 tane Ferrari'miz var şu an.
Ama iki tane Ferrari var.
Oğlum ne bileyim lan, bir yerden çıkar işte. Arkadaş bu nedir ya? Abi çok ilginç bir şeyle karşılaştık. İlk defa böyle bir kumanda görüyorum. Abi bu çok eski bir şeye benziyor ya.
Aa bak turbo murbo yazıyor bir şey.
Turbo. Bu nedir ya? Kumandadan mı şarj ediyorsun aracı? Aynen, bu ufak bir aracın kumandası olabilir ya. Ya arkadaş bu nedir? Kandil simidi gibi ya. Bu acaba Lego'nun şeyi miydi ya? Kumandalı Lego şeyi falan mıydı bu ya? Çok tanıdık geldi bu bana. Gogo bak. Senin çöl arabasının kumandası gibi. Tarih kokuyor burası. Aha.
Böcek anteni.
Acayip eski bir şey bu ya. Anlamadığımız teknolojiler çıkmaya başladı.
Üstünde yazıyor zaten. Airhawks diyor.
Nikko araçların bataryalarını şarj etmek için adaptörler. Bunu prize takıyorsun. Şuraya şak diye geçiriyorsun. Üzerlerinde yazıyor hepsinin özellikleri. Böyle şarj ediyorsun. Tabii bunun içindeki pillerin de ömrünü öğrenmek gerek. Gogo bizim Mercedes'in kumandasına benziyor ha.
Hı hı.
Bir araba motoru. Kendi arabamızı yapabiliriz ha. 4, 5, 6, 7, 8 tane kumanda çıktı. Bu ne lan, Porsche üstü mü? Porsche bu. Tekerlekler. Sıfırdan bir araba yapabiliriz bence. Bir adaptör daha çıktı. Bir araba motoru daha. Pil. Kapakçıklar. Tehlikenin farkında mısın? Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> 8 tane pille çalışıyor. Acayip bir şey ya, baksana. Şimdi diğer kutuya geçeceğiz ama nasıl yapalım ya? Oğlum burası doldu ya.
A few moments later.
İkinci kutuyla birlikteyiz. İkinci kutu gerçekten çok tehlikeli ya.
Bu ne ya? Bu ne be? Belanı vermesin yetti.
Açma açma dur, sürpriz sürpriz, elini uzattın ama sürpriz sürpriz. Of of abi kutunun içi. Kendimi toparlamalıyım. Dilim varmıyor. Çoklu lot ala ala. Artık o heyecanın bir tık kırıldı ama bunu görünce tekrar bir şaşırdım yani. Çılgın şarkı seni ham yaptı.
No gidiyor.
<laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bana para ver, bana para ver.
Hiç hoş bir yere gitmiyor. Alper abiden hediye. Madem sen çılgın şarkısın dedi, arabaların içine bunu attı. Çok teşekkürler, bunu koyalım kenara. Oğlum tamam lan dur. Tutsak yüreğim. Volvo S60. Abi acayip iyi ya. Gerçekten başarılı. Camdan. Aynen. Ya arkadaş 6 tane pil mi olur ya? Bu 1.24 mü lan? Ya onlar daha büyüktü yani. Bu belki 1.24 mü ya? Bunları çalıştıracağız hepsini ya. Kumandalı araba videolarının devamını bekliyorsunuz çılgın şarkılar. Yorum kısmına belirtin yani. Bunları dışarı çıkartalım, yarıştıralım. Kum yolda ralli yaptıralım. Eğlenceli şeyler yaparız yani. Ya arkadaş. <laughs> Oğlum bu ne lan böyle Citroen. O gün detaylı bakmamıştık. Hepsini doldurmuştuk kutuya da. Abi çok iyi değil mi ralli arabası?
Rally ile devam ediyoruz.
Kardeşim bak, bu videoya 1000 like gelsin. Dublörümle birlikte bu arabaları yarıştıracağız. Ralli yaptıracağız bunları. Sıradaki yine kumandalar devam ediyor.
Ha yetti be.
Çok fena bir şey geliyor ya.
Bana
<laughs> Toyota Celica. Şaşırdın değil mi ama? Oğlum bu ne lan böyle?
az önceki vari bir şey.
Body kit. Jantlara dikkat. Bir kumandalı araba jantı için fazla iddialı değil mi?
<laughs> Toms TR'de bütün modifiyeleri koymuşlar.
Kardeşim hatıra gömleği gibi. Aynen oğlum bak bu 1.18. Baksana şuna.
Toyota Supra'ya özenmiş. Hızlı ve öfkeli.
Eyvah.
Bu jantlarda bir Ferrari havası var.
Aga ne oluyor sana aga?
Dününün.
Abi GT3 RS. Gogo videonun sonunda bir tanesini sana vereceğim ha. Emeklerinin karşılığı. Kameraman olunca bir tane alıyorsun. Geliyorsun odayı topluyorsun iki tane alıyorsun. Geliyorsun bir günü benle geçiriyorsun 3 araba veriyorum.
Ay çok hoş ya.
Çok iyi değil mi oğlum araba? GT3 RS'imizi koyduk. GT3 RS'ten daha güzel ne olabilir?
GT2.
İki tane GT3 RS. <laughs> Güzeldi ama değil mi Gogo? Bunu beklemiyordum.
Beyaz, gri. Başka renk var mı babacığım? Siyah.
Babacım her renk, her boy, her şey var burada bak.
Ay çok hoş ya.
Abi burası Şampiyonlar Ligi'ne dönüşmeye başladı ha. Şimdi çok alakasız bir şey geliyor. Gogo <laughs> şaşırdın değil mi? Yüz ifaden değişti. Vallahi yüz ifaden değişti. Oğlum bu ne böyle?
Şaşırdım.
Abi limitli üretim gibi bir şey duruyor böyle. 1.43 ölçekte. Bu da sürpriz oldu ya.
Ay teşekkürler Alper abi.
Böyle koyalım bunu. Ve uçak maketi çıktı. Bu maket olaylarına bir giremedim ya. Çok karışık ya. Bunun için ağır zaman lazım.
Gireceksin. Bu çukura da düşeceksin.
Çılgın şarkılar istiyorsa yaparız. Maket olayına da gireriz. Şöyle dursun. Hazır mısınız? Bunlar Enzo, bunlar Ferrari ha. Şunu şuradan geçiriyoruz. Pimleri takıp çeviriyorsun çıkmasın diye. Aracımız bu hale geliyor. Çok iyi değil mi? Oğlum bu arabalara yeni bir ev lazım ha. Yani dolap falan değil. Enzo Üretim Merkezi. İki Enzo bir araya gelmemeliydik. Bu Lamborghini jantı.
Hadi eğri.
Şurada dursun ya. Buraya sığarlar herhalde gelecek olanlarla. Subaru, Subaru.
Subaru.
Dekor olarak bile evin bir yerine koyabilirsin ha. Sizi biraz heyecanlandırayım. Ufak Murcielago ve ana bu gariban lan bu iki pille çalışıyor. Kıyamam ya, bu yavrulamış. Onun yavrusu varsa
Onun da yavrusu var.
Shell benzincilerinde verilen Ferrari'leri bilirsiniz abi. Olmayan yoktur ya. Evinde illa vardır bir tanesi. Çünkü 8-10 çeşit Ferrari'si vardı. Bayağı fazla. Çek bıraktı bunlar.
Onun yavrusu varsa. Oğlum bunlar ne böyle ya? Eyvah. 1.24 ölçek araba geldi ve full modifiye.
Şeylere benziyor. Geçen Jada mıydı?
Ya Jada Toys'a... Oğlum Jada Toys mu lan yoksa bu? Bir şey yazmıyor.
Ama düğme müğme de ufak bir şey.
Aa düğme. Harbi düğmesi falan var.
Bu da pilli. Ses çıkarıyor.
Yalnız gaz pedal her şeyi <laughs> yapmışlar. Bu arabaları başka videolarda inceleyeceğiz çünkü hızlıca geçiyorum, kutu içeriğini gösteriyorum şu an. Ve Breaking Bad sevenler ekran başına. Bu ne ya? Arkası açılıyor mu bunun ya? Aha, oo. Su geliyor mu?
Oldu.
<laughs> Onu da çekip
<laughs> Çalışıyordu, <laughs> gidiyor.
1.24 ölçek Beetle çıktı. Yine kumandalar. Kumandaları da buraya koyalım da hepsi bir arada olsun ya. Vallahi bitmiyor. Arkadaş ya arkadaş bu nedir ya?
O da başka rengi.
Bu da aynı modelin grisi, o beyazıydı. Yok artık. Jada Toys'un aracıyla bir araya gelecek. Abi resmen inanmayacaksınız ama 3, 2, 1.
Kumandası var.
Kumandalı ve neredeyse hiç kullanılmamış.
Aa çok hoş ya.
Biz neyin içine düştük ya? Hatırladın mı? Bagajı, kaputu, her yeri açılan, bende vardı bunun kırmızısı. Şimdi beyazı geldi. Bak kapattı, kilitledi bir de arabayı. Bunu da Yusuf'a gönderin. Abi ne oluyor, ne oluyor ya? Mercedes yarış arabası. Kapılara <laughs> dikkat. Bu nasıl bir şey yani? Maisto kumandalı araba gibi bu da ya.
Pil yeri var mı?
Yok, inceleyeceğiz bunları daha sonra. Savaş uçağı çıktı. Neden savaş uçağı?
Ama gözleri var onun.
Aa oha, bu şey lan. Harika kanatlardaki uçak değil mi? Şimşek McQueen'lerin akrabaları.
Teyze o.
Bunun var ya özellikleri falan vardır da biz bilmiyoruz ha. Disney Store. Aynen aynen. Bayağı ağır bu arada. Baksana şunun ağırlığına. Bu ağır bayağı. 250 gramdan fazla o.
Ağır ağır.
Ford GT 500 Eleanor.
Mustang.
Bu da kumandalı. Arkadaş yeter. Şimdi yine bir sürpriz geliyor. Hazır mısınız? Ferrari F430. Aynası hasarlı biraz. Maisto 1.24 ölçek. Büyük ihtimal kapı da açılıyor. Aynen. Şaşırtmaya devam ediyor bizi ve böyle bir araç çıktı içinden. Camın içinde bu araba Lancia 66 model. İlk defa bir camın içinde arabamız oldu Gogo bu arada. Nazar çıkıyormuş, cam pat diye patlıyor falan. Kumandalar devam ediyor.
Ha, gittiniz artık.
Yani o kadar kumanda var ki. Şu M3 şeyini çıkartalım mı? O şaşırtmaya devam edeyim seni.
Et.
Arabanın ön konsolundan bir kumanda çıktı. Maisto. Murat 131. Çılgın şarkılar diyor sürekli abi. Niye Tofaş yok, niye Kartal yok? Al. Bununla idare edeceğiz artık. Hot Wheels böyle şeyler yapmıyor abi. Bu da sesli ışıklı çek bırak bu arada. Oğlum bunlar da oldu zaten 150 lira.
Abi bu bayağı kaliteli bir şey lan.
Kapıları da açılıyor.
Bak.
Oo, bir teker var araba.
Siku oğlum, siku.
Belli zaten bir şeyler olduğu.
Oha. Oha. Oğlum Rıza Baba'ya göre lan bu.
Tın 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 tın.
Oğlum çok iyi değil mi Gogo?
Fazla iyi.
O sürprizler devam ediyor. Oğlum bu ne? Bu da mı kumandalı?
Ne bu?
Oğlum düğmesi müğmesi var lan.
Bence basıyorsun pili koyunca gidiyor. Öyle.
Ha bu şey bunu kullandık hatta ya.
Bu şeylerde gidemiyor.
Böyle böyle ileri geri gidiyor. Böyle çok az kabiliyeti var bu arabanın. Kumandalı ama bu da. Vespa çıktı. Vespa'nın 91 kasası. Taştan bu arada. Sert. Vos vos. Hala bir şey çıkıyor ve... Aha, Ferrari F430 Scuderia. Yine burada tuşları falan var bunun. Yeter yeter. Mondo Gecko. Çok güzel lan. Kaska yapıştırayım çift taraflı bantla. Kumandalı <laughs> helikopterimiz eksikti var. Oğlum bu ne böyle? Uçuyor mu lan?
Bu şey mi? Airhawks'un mu acaba?
Bilmiyorum. Bu uçar ha, ben sana söyleyeyim.
Uçar.
Tıpı tıpı sinek helikopter. Bunu şöyle koyalım. Euzu billah.
Ya.
<laughs> Oğlum Gogo bunlar yalnız bayağı pervanesi var ha. İyi uçar bu ha. Baksana şuna. Tam benim sevdiğim şeyler ya. Seviyorum oğlum kumandalı helikopterleri.
Eyvah eyvah. Mesut Bulut'u kaybediyoruz.
Bunu ya. Bunu bir elektrikçiyle görüşmemiz lazım. Bir Mustang daha çıktı. Bu da çek bırak.
Güzelmiş.
Oğlum yer kalmadı lan. Bunlar ne ya? Sticker mı?
Yoshimura. Egzozuna tak.
<laughs> Alper abiden ev hediyesi. Bu bilgisayar hoparlörü. Şunları buraya koyalım. Ufak tefek şeyleri çıkartmaya devam ediyoruz bu arada.
Thomas'ın arkadaşları.
Thomas.
O neydi be?
Burago'nun araç taşıma aracı. Üzerinde Alfa Romeo Mito mu lan o? Ya bir ara bunlara merak sardım. Çok güzel arabalar taşıyorlardı çünkü. Ama dedim lan ölçeğe neye uyacak ki bunun yani. Çek bırak koysan koyulmaz. Hot Wheels koysan koyulmaz.
Güzelmiş ama.
Güzel güzel. Jeep. Çek bırak.
Ne bakayım?
Ağır ha. Thomas. Sürekli bir şey çıkıyor bak. Oo Siku.
Bu da.
Oğlum acayip bir şey lan bu.
Şu an şaşırıyorum. Son çıkan araçlar özellikle.
Honda. Gidon uçmuş yalnız. Al Gogo 50 cc.
80'e çıkartın bunu çabuk.
Sona doğru yaklaşırken eyvah saplanmış.
Ay nihayet.
Voodoo mu yaptınız buna? Ne tatlı bir hayvan ya. Bunu anahtarlık yapayım lan ben. En tuhaf şeyi sona sakladım. Ben de zaten kutuda yeni gördüm bunu. En tuhaf şey şimdi gelecek. <laughs> iPhone 4.
Bak bakayım içi dolu mu?
İçi doluysa direkt Alper abiyi arayacağız. Telefonu alıp gitmişler direkt. Ve her şeyi kitapçı mitapçı yerinde. Bunu da koleksiyon ürünü olarak saklıyorum Alper abi. Telefon çıksaydı seni arardım ama kutusunu vermeyeceğim. Garaj satın alıyorlar yani, içinde depo depo. Depoyu aldım şu an ben. Bir daha şaşırtayım seni. Note 2.
Al işte.
<laughs> Bu arada Note 2 ilk dokunmatik telefonum. Biliyor muydun bunu? Abi bir şeyi yırtmamış bile ya şurayı. Garantisi, faturası, <laughs> her şey içinde.
Her şey var. Telefonun kendisi yok.
Bu saatte hangi hıyar beni arıyor? Alo?
Enflasyona dur diyoruz.
Dur. Note 2, bir gençliğime, bir çocukluğuma geri döndüm. Bunu saymıyorum artık. Bunu yani son abi, son.
Yeter da.
<laughs> Note 3. Sana böyle alelacele telefonu <laughs> almış, kutuyu fırlatmış gibi. Faturası maturası her şey duruyor işte. Zaten bir telefon koleksiyonumuz vardı, en azından onların yanına ekleriz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çılgın Şarkılar. Ayrıca yarın Toysa Toys'un düzenlediği Diecast Festivali'ne de geleceğim. Bunu Instagram üzerinden zaten haber vereceğim. Takip etmeyi unutmayın. Çünkü en güncel hareketlerim orada. Yani geliyorum mu? Geliyorum, geldim. Neredeyim? Oradayım. Buradayım, orada. Direkt ilk sen öğrenmek istiyorsan takip edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın çılgın şarkılar.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular noktalar ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?